Kepez Meydanı'ndayız bu akşam. Özgür Kepez'deyiz. Özgür Kepez Meydanı özgürce oturuyoruz. Nerede eski günler? Eskiden özgürce oturamıyorduk değil mi Serkan? Ee, Kepez Sucu olarak. Eskiden.
Hayırlı akşamlar diyoruz.
Ee, Serkan Kale, Belediye Meclis Üyesi. Ee, evet Serkan, ne oluyor? Kepez'de sulara yüzde iki yüz otuz yedi zam gelmiş. Bundan sonra biz Kepez suyucu olarak suları şey mi içeceğiz? Ee, pahalı mı içeceğiz? Ne diyorsunuz?
Kepez'de şu an yapılan yeni zamda çok büyük zam oldu. Müşterilerden, gelen vatandaşlardan çok şikayet var. Böyle bir zam hayatta görülmemiş bir zam. Ya bunlar mantığı şey, hesapları yanlış yaptılar. Böyle bir zam olamaz. Ya fazla işçi aldı, işçilerin parasını çıkarayım, maaşlarını ödeyeyim diye yapıyor. Zaten işçilerin maaşlarını şeyde geçiriyor. E, normalde birinde beşi arası ödeyeceğine ayın on beşini buluyor. Acaba onlar mı yaptı bu kadar? Bu insanların ne günahı vardı? Atık su. yirmi dokuz liradan elli dört lira. Çok yazık günah bu insanlara. Bu insanlar nasıl ödeyecek bunları? Zaten normal su, şeyi zor buluyorlar. Parayı zor buluyorlar suyu alırken. Allah insanların yardımcısı olsun.
Peki bu konuda size e, bir şeyler şikayet eden var mı?
Çok şikayet var. Her gün dükkana gelen gelene.
Ne diyorlar?
Telefonlaşıyorlar. Böyle bir zam var mı? Neden buna karşı gelmediniz? Ya biz orada dört kişiyiz. Biz ne kadar hani red de versek bizim istediğimiz de olmuyor. Bunların içerideki hüküm, şey, belediye başkanlığının yaptığı tasarruf. Ama çok büyük zam. Çok yazık günah. Buna İYİ Partiler de bunlara uyuyor. Hani bunlar demesi lazım. Biz bu kadar zama karşıyız diye. Ama bunlar da uygun diyorlar. Bilmiyorum ne çıkarları var.
Evet. Kürşat.
Ee, öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, Kasım ayı olan dışı e, meclis toplantımızda iki bin yirmi üç e, bütçeleri görüşüldü ve bu e, bütçeler komisyonlarda görüşülürken de biz e, özellikle bazı kalemlerde e, halkın temel ihtiyaçlarını karşılayacak bazı kalemlerde e, zammın çok yüksek olduğunu tespit ettik ve bunların düşürülmesini talep ettik. İstediğimiz rakamlara ulaşamazsak da bazı indirimleri yapmaya çalıştık. Başarılı olduğumuz yerler oldu. Özellikle kreş ücretleri, çok fahiş kreş ücretleri e, talep edilmişti.
Neydi kira ücretleri?
E, komisyon üyemiz, e, belediye meclis üyemiz Vildan Uysal e, bu komisyon toplantılarına katıldı.
Hatırlıyor musunuz? Hı.
üç bin beş yüz üç bin üç yüz civarı rakamlardan e, iki bin sekiz yüz lira civarında bir rakama kadar biz bunu düşürdük ama bizim talebimiz e, iki bin.
e, civarındaydı. Çünkü mesela kreşe e, zaten e, belediye e, sosyal belediyecilik anlayışıyla vatandaşlara bazı hizmetleri kar gütmek amacıyla değil, e, hizmet olarak yapmak zorunda. Belediyeciliğin e, görevi budur. E, belediyecilik yapmak demek halkın ihtiyaçlarını tatmin etmek demektir. Onların ihtiyaçlarını karşılamak demektir uygun e, rakamlarla. E, bu kadar yüksek rakamlarla insanlar belediyenin kreşine değil özel kreşe de yollar. Yani bu e, ücreti verebilecek olduktan sonra. E, sosyal belediyecilik anlayışıyla e, fiyatların yüksek olduğunu, e, bunların düşürülmesini talep ettik ama bunlar e, bizim istediğimiz rakamlara çekilmeyince suda olsun, kreşte olsun, e, ana temel e, ihtiyaçlarda e, biz tabii çekimser kaldık mecliste. E, bu tarz e, yani belediye bir ticarethane değildir. Bazı şeyleri bir kar gütme amacıyla yapmayız. Belediye halka hizmet etmek için vardır. En uygun rakamlarla hizmet etmek için vardır. Şimdi e, katı atık ücretleri çok yüksek. E, bir özel firma bu e, katı atık için bir e, özel firmayla anlaşıldı. Tabii özel firma bunu yaparken bir e, kar amacı güderek bunu yapıyor ve bundan kar elde ediyor. Belediyenin en temel hizmet verme görevlerinden birisidir. Katı atık toplamak, çöp toplamak, bu belediyenin asli görevidir. Bunu özelleştirirseniz tabii bunun maliyeti vatandaşın cebine yansıyacaktır. Bu da e, yani bir e, vatandaşın aylık bir ton su aldığını almaya gittiğini düşünelim. elli altı lira, elli dört lira katı atık ücretleri çok yüksek rakamlar.
Yani katı, e, suyun tonu ne kadar geliyor?
Suyun tonu şu an e, on dört küsür.
Bir ton su on dört lira artık Kepez'de.
on dört küsür yanlış hatırlamıyorsam, evet. on dört küsür.
Evet.
Bu insanlara çok yazık günah yani. Çok büyük paralar. Bunlara belediye yeniden gözden geçirmesi lazım, düşünmesi lazım. Önümüz kış. Bu insanlar bu parayı nereden bulacak, yatıracak? Bu su, ekmek zaten bize önemli olan bir şey. Bu suyu sen bu kadar yaparsan, atık su. Gitsin Gelibolu Belediyesi'nden fiyat alsın. Gitsin Ezine Belediyesi'nden fiyat alsın. Geyikli Belediyesi'nden fiyat alsın. Ayvacık Belediyesi'nden gitsin bir fiyat alsın. Oralarda kaç para? Onlar nasıl çıkıyorlar bu işin içinden? Çanakkale Belediyesi istedi diye bu zam yapılmasına gerek yok bence, bilmiyorum. Bizim bunları taşıma, çöp taşıma arabalarımız vardı. O kadar işçimiz vardı. Bu işçiler ne oldu? Yazık günah değil mi yani bunlar? Belediye yeniden bunu düşünmesini istiyoruz biz Kepez halkı olarak.
Şimdi e, Kepez'de e, Birol Başkan tabiri caizse boynuz kulağa geçti. E, Çanakkale Belediyesi'nden daha pahalı bir e, su kullanıyor şu an Kepezli vatandaşlar. E, Bu da e, Birol Başkan'ın abisinden öne geçtiğini, boynuzun kulağını geçtiğini e, görüyoruz. E, yapılan zamlar gerçekten e, devletin belirlemiş olduğu e, oranların çok çok üzerinde. Yani yüzde yüz yirmi iki bir yüzde yüz yirmi iki bir artış oranı belirlemiştir devletimiz.
Devletin belirlediği oran nedir? Pardon, bir yavaş, bir daha tekrar edelim.
E, şu an suya gelen e, zam Kepez Belediyesi'nde yüzde iki yüz otuz altı civarındadır yaklaşık. Yani yaklaşık, e, hemen hemen iki katın gibi bir e, artış maliyetinden fazla zam yapıldı. E, bu zam vatandaşın cebine yansıyacak. E, daha makul e, rakamlara çekilmesi gerekiyor. Buna benzer bazı kalemler var. Sadece su ve katı atık değil. Dediğim gibi kreş ücretleri olsun, diğer temel ihtiyaçlar olsun. E, biz e, halkçı bir belediye istiyoruz. E, sosyal bir belediye istiyoruz. E, Kepez halkı adına. Ayrıca bir konuya da ben e, dikkat çekmek istiyorum. E, daha önce yaptığımız bir meclis toplantısında da şu an burada Kepez'de Kahveler Meydanı dediğimiz meydandayız.
Nerede bir gösterelim, ne diyoruz? Ha.
E, daha önce bir meclis toplantımızda bu meydandaki düzenleme yapılırken buradaki ağaçların kuruduğunu bahsetmiştik ve hangi ağaçlar kurudu diye Birol Başkan bize sormuştu. Kepez'in evladı Birol Başkan bize hangi ağaçların kuruduğunu sormuştu. Burada e, meydanda birçok çınar ağacımız vardı. Bunların e, yaklaşık altı tanesi bu çalışma zamanında e, köklerine verilen, kasıtlı değil. Yani kasıtlı yapılan bir şey değil. E, onu söyleyeyim. E, biz her şeyi açık ve net e, anlatan e, bir siyaseti benimsediğimiz için vatandaşa, halkımıza her şeyi açık ve net bir şekilde e, şey yapıyoruz. Kasıtlı verilen bir zarar değil. Bu ağaçlara kasıtlı verilmiyor fakat iş bilmezlikten dolayı burada çalışma yapılırken ağaçların köklerine zarar veriliyor ve yaklaşık altı tane çınar ağacı burada kurudu. Ee, Birol Başkan Kepez'in evladı olarak buradaki ağaçların sayısını biliyor mudur bilmiyorum ama biz gayet net biliyoruz. Ee, kuruyan çınar ağaçlarını da biliyoruz. Onun yerine dikilen e, zeytin ağaçlarını da burada görebilirsiniz. Kuruyan çınarların yerine zeytin ağaçları dikildi, yeni çınarlar dikildi. Ee, inşallah bunlar tutar.
Serkan Serkan Kale e, e, Kepez'in ilk yerleşimcilerinden. E, Serkan, bu kurumayan ağaçlar kaç yıllık? E, senin çocukluğunda var mıydı?
Yok, bunlar şeyde
Hı.
eski belediye başkanı Ömer Faruk Mutan dikmişti.
Yıl kaç? E, bir yirmi yıl geçmiş midir?
O aşağı yukarı yirmi yıllık ağaçtır.
yirmi yıllık ağaçlardı.
Ama yazık günah oldu o zaman.
Hı.
Biz bunu haber yapmıştık. O zaman da bizimle dalga geçtilerdi. Çınar ağacı çabuk yetişen bir ağaç değil. Bak yıllar geçiyor. Yıllar. yirmi yıl var. Biz girdik elli yaşına.
Evet.
Yani düşün yani yarı asırlık. Yazık günah yani bunlar. Kendi dikti. Bunlar da tutmadı. Zeytin diktiler. Zeytinler de kurudu. Yeniden diktiler oraya. Arka tarafımız zaten şu an ufak ufak yeni dikilen.
Evet, orada şey var. Onlar yeni dikilen değil mi?
Üçüncüye dikiliyor.
Üçüncü dikiliyor.
Evet, yazık günah yani.
Hı, evet.
Ağaçları koruyalım. Ağaçlar çok güzeldir.
Ağaçlar, e, bu meydandaki ağaçlar, çınarlar, bunların gölgesinde e, burada vatandaşlarımız oturuyor. Bize e, nefes almamızı sağlayan, e, burada sıcakta bizi koruyan e, oksijen kaynağımız, oksijen depolarımız. E, daha titiz, daha özenli ve daha dikkatli çalışma yapılmasını biz e, istiyoruz. E, tavsiyemiz budur. Ne kadar dikkatli çalışma yapılırsa ve ağaçlar korunursa yapılan çalışma o kadar anlamlı olur. Ama siz eğer ağaçları kurutuyorsanız yaptığınız çalışmanın da çok bir anlamı kalmıyor. Ee, buradan tüm Kepezli hemşerilerimize hayırlı akşamlar diliyoruz. Ee, daha güzel bir Kepez'de daha güzel günleri yaşamak için hayırlı akşamlar.
Cumhuriyet'ten hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet, iyi akşamlar. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.